Güncelleme geldi. Şu an açılış ekranını size gösteremedim. Yeni modlar filan hiçbir şey yok. Oyuna ilk giren benim. Al. Şunu ilk giren ciddiyim benim. Şunu bas Leon'a. Şuna gir, bakın güncellememiz geldi. Savaşçılar kısmında bakalım var mı? Ve Buzz. Evet, Buzz geldi sonunda. Bakın açılış ekranımız böyle. Oyuna tek ben girdim. Şimdi Buzz'ın nasıl olduğunu çözmek istiyorum. Burada bakın şu yuvarlak alanın içinde durduğum sürece ultim yükseliyor. Bayağı... Aa, ne oldu? Çekmedi kendisini. Çekmesi gerekiyordu. Ha, adamları çekiyor. Ve adamları donduruyor. Yani en güçlü yakın dövüşçü karakter olduğu söyleniyor. Ona da bakacağım. Şuraya kendimi atayım. Yani şu ultisinde de can götürmesi lazım bence. Çünkü yere vuruyor ya. Bütün her şey değişti. Bakalım. Daha çok şey geldi. Bugüne bu videoyu yetiştireceğim. Siz de girmişsinizdir muhtemelen. Şöyle şunu da alalım bir. Bakalım mesela o robota kadar kendimizi çekebiliyoruz mu? Çekebiliyoruz. Güzel. Buzz bu şekilde. Bir sürü karakter. Şimdi Edgar'a şey geldi. Edgar'cığım şunu at şöyle. Edgar'a yeni bir aksesuar geldi ama burada gözükmüyor şu anlık. Yapacak bir şeyim yok. Harita oluşturucu kısmında. Bunları silelim be. Tamam. Bir tane harita oluştur. Sen şu. Bakalım gelmiş mi? Şunu şöyle bir şey yapalım. Hızlıca. Lig gelmiş. Evet. Mesela hızlı savaşçılar, süper dolu. Bunlar hepsi gelmiş. Şunu da açalım. Yeni şeyler gelecekti ve gelmişler. Abi çok iyi. Ama arkadaşlar biraz kasıyor oyun, söyleyeyim yani. Sizde de kasıyor olabilir. Ve kaldırı buraya koymuşlar. Sağ olun abi ya. Ciddiyim, çok önemli bir şeydi bu. Hemen şöyle gazlarla etrafını çevirelim. Küçük her şeyi kullandığımız bir map yapacağım. Hemen size göstermek için. Ve acele ediyorum arkadaşlar. Bütün YouTuber'lardan önce atmalıyım. Diğerleri canlı yayında. Ama yapacak bir şey yok. Şunu hemen dolduralım şöyle. Bu ne? Bu can basıyor sanırım. Şunları şöyle. Şunları da, bunlar tek kareymiş. Şunları da şöyle dörtlü. Ay. Dörtlü koyalım. Yeşilleri de üstte koyalım.
Dikenleri çok merak ediyorum. Şöyle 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 diken çekeceğim. Alt kısım boş kaldı. Alt kısma gazı çekmişim ama gaza gerek yok o zaman. Ay, yanlış yerden kaldırdım. Tamam. Kaldırdık. Evet. Buraya da şöyle bir çekelim. Bakalım başka yeni özelliğimiz yok. Kaydet diyelim. Çıkalım. Çık. Şimdi şuradan dostluk savaşı. Bu ne? Oo, dostluk savaşında bile yapabiliyoruz. Yani çok iyi. Buradan hemen haritamızı açalım. Böyle hemen hızlı girelim haritaya. Bakalım nasıl, ne işe yarıyor. Gölge modu koyduğumuz için canımız gidecek. Ve hız modu. Oha! Neden bu kadar herkes hızlı? Nasıl bu kadar herkes hızlı? Bir saniye. Yavaş yavaş adam öldürmemiz lazım. Adamları vurmamız lazım ya da en kötü. Arada kaldım. Bota yenildim. Neyse. Ben şunları deneyecektim. Dur, her şeyi çok açtım. Şimdi enerji içeceği açık olsun. Öfkeli robot kapat. Meteor yağmur kapat. Hızlı savaşçılar çok iyiymiş. Tamam. Yanlış bir şey kapattık. Yok, kapatmamışız. Hemen bir daha girelim. Çok iyi bir harita. Artık harita yapımcıları yani. Abi çok vuruyor. Acayip fazla vuruyorlar abi. Ben burada bir gitmez. Boş bir. Aslında bir gider de çok dalıyorlar. Yani şimdi diyeceksiniz botlara gidiyorsun. Bir Leon'umuzu alalım. Leon'la yok ederiz diye düşünüyorum. Daha bir sürü özellik var. Aslında gelmesi gerekiyordu ama gelmedi. Benim canım öyle durduk yere güncellenmiyor. Yani yavaş yavaş canım gidiyor. Buraya gölge modu gider aslında. Şu adamı bir yok edelim biz. Aa, adamın canı doldu. Adamın... Vurmam lazım, vurmam lazım. Abi ya. Hayır, benim karakterim hiç burada gitmiyor ki. Ne alabilirim? Tera. Şey denemeye çalışıyorum, adamlar beni kesiyor ya. Bulaşmayacağım hiç kimseye. Öyle yapalım, konuşamadım. Uzak bir karakter lazım. Squeak alıyor adam, baksana.
Hızlıca şu tarafa gidelim. Oraya bir bakalım. Abi dikenler ha şu an kapalı. Açık olduğunda bize çok hasar vermiyor ki. Hasar vermiyor ki bize. Kardeşim size vurdukça can dolar yani. Abi ikiniz. Abi bu karakter de yine buraya gitmez. Kabul et. Tamam. Şunu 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 kapat. VC değil yazayım. Stu. Stu'ya yeni bir aksesuar gelmişti. Gelmemiş. Hızlı. Hazır versin. Hızlı. Hızlı hazır ver, hızlı. Hızlıca ona vurup ortaya gideceğim. Biraz daha kısa sesi. Şimdi şurada bir tane. Bu ne? Bu hız. Bu ne? Bu canı iyileşiyor arkadaşlar, bakın. Oha bu. Oha. Bu da bizi yavaşlatıyor. Okey. Şurada biraz daha canımız iyileşsin. Peki şura ne? Bura ne? Oh! Oy! Çok vuruyor. Tamam. Gördük. Nasıl olduğunu. Okey. Videodayım o yüzden özür dilerim. Oo, şampiyonluk mücadelesi güzel. Oynarız. Sıkıntı yok. Başka da bir şey gelmemiş. Şöyle göstereyim, evet. Başka bir şey gelmemiş. Evet. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şöyle bir şey deneyeceğim. Uy, güzel. Bye bye.